Bizim karşımıza hastalar nasıl geliyorlar? Tabii eşim bana para vermiyor diye gelmiyor hiçbir hasta. Bir defa bunu söylemek lazım. Depresyonda olarak geliyorlar genelde. Depresyonun sebeplerini bir miktar aile yaşantısını sorguladığımızda aslında kadının kapana kıstırılmış gibi, kapana kıstırılmış bir kuş gibi tedirgin olduğunu, hastaneye giderken bile 3 defa 5 defa düşünmek zorunda olduğunu, eve erken dönmek için bir taksiye binmesinin dahi evde ciddi bir sıkıntıya neden olduğunu öğrenebiliyoruz mesela. Bu kadınlarda genelde bir değersizlik hissi oluşuyor. Kendini tamamen yetersiz görmeye başlıyor. Çünkü maddi konularda kendi kendine yetemediğini düşünüyor ve bu hayatın diğer alanlarına da yansıyor. Sadece maddi konularda değil, diğer hiçbir alanda yeterli olmadığını düşünüyor. Çaresizlik hisleri ortaya çıkabiliyor. Tabii bu mali gerilim evde de bir psikolojik gerilime neden oluyor. Çünkü sürekli dile getirilse de getirilmese de devam eden bir problem söz konusu. Ekonomik şiddetin bir başka boyutu bekar ya da boşanmış kadınlarda görülebiliyor. O da şöyle, kendi ekonomik özgürlüğünü korumaya, sağlamaya çalışan kadınların toplum içerisinde istismar edildiklerine de sıklıkla şahit oluyoruz. Bu istismar edilmeden kastımız sadece cinsel istismar değil, ekonomik istismarda. Çünkü kendini çalışmak zorunda hisseden bir kadın çok daha ucuz bir iş gücü olarak değerlendirilebiliyor. Veya pek çok insanın yapmayacağı, yapmaktan erineceği pek çok işi yapmak zorunda kalıyor. Bu kadınlara ya da genel olarak kadınlara şu mesajı vermemiz gerekiyor. Ne olursa olsun, eşinizi ne kadar seviyor olursanız olun, sevgilinizi ne kadar seviyor olursanız olun, mutlaka kendi ekonomik gücünüzü sağlamaya çalışın. Mutlaka ekonomik olarak da kendi ayaklarınız üzerinde durmaya çalışın.